Efendim merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda hep birlikte Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Acarlar Longozu'nu gezeceğiz. Longoz nedir? Türkiye'de kaç tane longoz vardır? Dünyada kaç tane longoz vardır? Ve longozun jeolojik oluşumu nasıl açıklana-, açıklanabilir gibi sorulara bu videonun ilerleyen dakikalarında cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle biraz kültürel konulardan bahsetmek istiyorum. En basit tabiriyle longoz su içinde, akarsu içinde yer alan orman olarak tanımlanabilir. Videomun bu dakikalarından itibaren aşağı yukarı yarısına kadar göreceğiniz bölüm Acarlar Longozu'nun sabah vakitlerine ait. Kalan yarısında da Longoz'un öğleden sonraki dakikalarını izleyeceksiniz. Ben buraya saat sabaha karşı sıfır beş otuz civarlarında geldim. Yani gün doğumunun ilk dakikalarında. Şunu söylemeliyim ki bu Longoz ormanı polisiye gerilim romanları okuyanlar ve bu alanda bir şeyler yazanlar veyahut da yazmak isteyenler için sabahın ilk saatlerinde büyük bir ilham kaynağı olabilir. Buraya geldiğinizde hemen Longoz'un girişinde büyük bir restoran var. Burada, e, mangal yapmak pek mümkün değil diye düşünüyorum. O yüzden restorandan faydalanabilirsiniz. İlaveten Longoz haricinde mangal keyfinin yapılabileceği birçok mesire yeri Karasu ve çevresinde mevcuttur diyebilirim. Buraya vardığınızda göreceğiniz iki otoparktan birine aracınızı park ettikten sonra Longoz'un kıyısına inşa edilmiş yedi yüz elli metrelik bir ahşap yürüyüş yolu göreceksiniz. Bu ahşap yol boyunca yapacağınız yürüyüş esnasında sağınızda Longoz Ormanı, solunuzda da tarım alanları ve ara sıra da olsa göreceğiniz fındık ağaçları kalacak. Ara sıra sözcüğünden burada fındık ağaçlarının az yetiştirildiğini düşünmeyin sakın. Karasu'nun birçok yerinde fındık yetiştiriliyor ve fındık buranın en önemli geçim kaynağıdır diyebilirim. Longoz'da yürürken göreceğiniz tarım alanlarında da mısır ekili olduğunu söylemeliyim. Zira İstanbul istikametinden gelirken Karasu'ya varmadan önce Ferizli isimli yerleşim yerinden geçersiniz. Orası da mısır yetiştiriciliğiyle ünlüdür. Zaten İstanbul'da satın alınan mısırların çoğu bu bölgeden gelir dersek yanlış bir açıklamada bulunmuş olmayız.
Burada yabancı turist göremedim ama yerli turist açısından Karasu'yu küçük bir hafta sonu kaçamağı yaparak dinlenmek ve keyifli vakit geçirmek isteyenler için İstanbul'un arka bahçesi olarak görebiliriz. Konaklama için pansiyonların olduğunu, grup halinde turist ağırlamak için de üç tane eli yüzü düzgün otelin olduğunu öğrendim. Yerli turistlere kiraya verilen villa tipi evlerde günlük iki yüz lira ya da üç yüz lira civarında bir maliyet içeriyor. Gelin şimdi biraz da Longoz Ormanı hakkında konuşalım. Longoz kelime anlamıyla su basar ormandır. Daha ayrıntılı açıklamak istersek su basar orman kavramı su seviyesinin genellikle toprak yüzeyinde ya da yüzeye yakın bir şekilde bulunduğu ve alanın periyodik olarak veya nadiren de olsa sığ bir suyla örtüldüğü ormanları ifade eder. Dünyada on bir tane longoz ormanı var. Bunların iki tanesi Türkiye'mizdedir. İğneada Longozu ve Acarlar Longozu'dur. Acarlar Longozu iki yüz ila bin iki yüz elli metre arasında bir genişliğe ve yedi buçuk kilometrelik bir uzunluğa sahiptir. Longoz ormanlarının ekolojik sistemdeki yerlerinin korunmasındaki en büyük engel küresel ısınma, ki zaten yüz elli yılda gerçekleşen ısınma günümüzde insanların ihmalkarlığı sebebiyle on beş senede gerçekleşebiliyor. Efendim, buraların çevresine yapılabilecek hidroelektrik santralleri ve buraların odun deposu olarak görülmesidir. Bu gibi etkenler longoz ormanlarının ekolojik dengedeki yerlerinin korunmasındaki en büyük tehlikedir. Sizlere videonun ilk dakikalarından itibaren hem kültürel olarak hem de, e, coğrafi ve jeolojik olarak longozlarla ilgili, e, bilgi vermeye ve Acarlar Longozu özelinde bilgi vermeye çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.